Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, işlerimden dolayı iki gündür video çekemedim ancak piyasaları sizlerle tweetlerimle beraber uzaktan da olsa kontrol altında tutmaya çalıştık. Sizleri bilgilendirmeye çalıştık arkadaşlar. Ancak iki gündür YouTube videosu çekemedik. Kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar da alışkanlık yapmış. İftardan sonra sürekli Selçuk Bey bekliyoruz bekliyoruz ama diyor video gelmiyor. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz ama yine iftardan sonra saat sekizde sizlerin evlerinize bizler misafir olmaya çalışıyoruz. Sizler izin verdiğiniz ölçüde. Borsaya baktığımızda arkadaşlar borsa iki bin üç yüz elliyi bugün taban zirve yaptı. iki bin üç yüz yirmi dokuzu destek olarak aldı. Güzel bir yükseliş var. Güzel bir borsamızda hareket var. Evet bu evet ben bunun devamını bekliyorum. Ancak tabii bunun devamını beklerken kar satışı olmaz mı? Elbette kar satışı da olabilir. Düzeltmeler de olabilir. Bunlarda çok fazla paniklememek lazım. Daha önceki videolarımda sizlere dediğimde arkadaşlar borsada geri çekilmelerde endişe etmeyin. Borsada geri çekilmelerde bunları iyi hisseler, özellikle BIST otuz veya BIST elli hisselerini almak için birer fırsat diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar buralarda bu hisselerle ilgili çok fazla konuşurken, çok fazla laf söylerken gerçekten bazen hisselerin aşırı derecede fanatiği oluyor. Mesela benim şu sıralar Akbank'ta işlem yaptığımı Sağır Sultan bile biliyor. Fakat Akbank hakkında birisi olumsuz bir şey söylese veya herhangi bir şey söylese ben asla bir çok şiddetli bir şekilde karşı tarafı eleştirmem. Ancak dediğim gibi bazı ben de okuyorum. Yani Twitter'da hashtaglerde bazı işte Hektaş olsun, Vesbe olsun, başka şirketler olsun, Ereğli olsun, Türk Traktör olsun, Tüpraş olsun, Aygaz olsun, Alkim Kimya olsun. Ya ben bunların zaten zamanında ben Tüpraş'ı o zaman bir internet sitesi vardı. E, altmış üç liraya kadar düşmüştü. yetmiş bir liralardan altmış dokuz liralardan falan alıyorduk. Ancak bazen okuduğum zaman o kadar üzülüyorum ki o kadar kendinden emin, o kadar e, böyle yukarılarda hedef fiyatlar falan veriliyor ki gerçekten bu piyasaların son derece böyle kaypak bir sabun üzerinde veya böyle bir buz üzerinde veya çok ince bir buz tabakası üzerinde yürüdüğümüzü herkes unutmuş oluyor. Gerçekten bakın şu sizlere göre sağ üst köşede yayınlıyorum arkadaşlar. Yeni gelen abonelerime diyorum. Yatırımcı psikolojisini okumanızı tavsiye ediyorum. Yani bu piyasalar riskli piyasalardır. Bu piyasalar evet her şey güllük gülistanlıkken, güneşliyken, gerçekten coşku esnasındayken ver coşkuyu derken bir anda böyle karamsarlıkla Ayı piyasaları da doğabilir. Ha bu tip gidişatı bugün şey anlayabilmek için de makro ekonomiyi de biraz hissetmek lazım. Yani ha bunları bileceğiz ama bunları bilmeden, bunları görmeden söylemiş olduğum birçok sanayi şirketlerinde, Twitter'da, hashtaglerde o kadar cesurca, öyle yukarılara hedefler, öyle bir yani arkadaşlar on gün sonra memlekette ne olacağı belli değil. Bakın samimiyetimle söylüyorum ben size. on gün sonra memlekette ekonomik olarak ne olacağı belli değil. on yıl sonrasının projeksiyonunu çizen yığınla üstad var. Hoca var. Ya nasıl üstad, nasıl hoca? Yani bu krizleri hiçbirimiz yaşamadık mı? Yani bu krizleri hiçbirimiz görmedik mi? Yani on yıllık bir vizyonda nereye gidiyorsunuz? Yani burası Almanya mı? Burası İsviçre mi? Burası Lüksemburg mu? on yıllık vizyonu kim nereye şey yapabilir? Yani bu, yani gerçekten okuduğum zaman hayretler içerisinde kalıyorum ve onun peşinde sürüklenen ciddi ciddi yığınlar var. Arkadaşlar yani on yıllık çok uzun bir süre. Ben kırk sekiz yaşındayım, ben elli sekiz yaşında olacağım. Hani bir Anadolu'da laf vardır ya, diyoruz ya, dereye su gelene kadar kurbanın gözü patlayacakmış. Yani işte bir Kayserili vardır biliyor musun? Kayseriler, benim annem Kayserilidir. Şimdi Kayserili şey alıyor, borç para alıyor adamdan. Diyor ki ya diyor borç paranı al diyor. Niye diyor? İşte tamam ben sana borcu vereceğim diyor, tamam mı? Adam veriyor işte iki yüz bin lira borç parayı veriyor. E diyor ne zaman ödeyeceksin diyor sen bu borç parayı diyor. Kayserili de diyor ki ya arkadaş diyor şu Erciyes Dağı'nı görüyor musun diyor. Evet diyor. O Erciyes Dağı'ndaki kar var ya diyor. Eridiği gün diyor sana getireceğim şak diye şeyi vereceğim diyor. Adam da öyle mi diyor? Öyle diyor. Olan bakıyor herif diyor ki ya diyor zaten Mart ayındayız diyor. Ne olacak ki diyor. Nisan, Mayıs, Haziran diyor. üç ay sonra diyor karlar erir diyor. O zaman diyor ben diyor iki yüz bin lira paramı alırım Kayseri'den diyor. Tamam diyor. Tabii Mart'ta havalar ısınmaya başlıyor. Nisan'da ısınıyor. Adam kara bakıyor. Tabii Kayseri iki yüz bin liraya alıyor ve gidiyor. Kar biraz eriyor. Ondan sonra Mayıs ayı geliyor. Biraz daha eriyor. Haziran ayı geliyor. Biraz daha eriyor. Temmuz ayı geliyor. Biraz daha eriyor. Ağustos ayı geliyor. Biraz daha geliyor ama arkadaşlar üstünde hala kar var. Dağın üstünde hala kar var. Ağustos ayı. Sonra Eylül kışa girecek. Ya adam paniklemeye başlıyor. Kar erimedi. E şimdi Kayserili'ye gidiyor. Kayseri diyor ki ya benim paramı versene diyor. Benim paramı niye vermiyorsun? Kayseri diyor ki Erciyes'te kar eridi mi diyor. Ama diyor sen erimedi diyor. Ama diyor ben sana ne dedim diyor. Erciyes'te diyor kar eridiği zaman diyor ben sana o parayı vereceğim dedim diyor. Adam bakıyorsun Eylül sonbaharlar yağışlar başlıyor. Kayseri Erciyes Dağı'nın üzerindeki kar biraz daha büyüyor, biraz daha büyüyor ve Erciyes Dağı'nın üstündeki kar hiçbir zaman azalmıyor. Şimdi ben biraz böyle Borsa İstanbul'da on yıl yani iki bin otuz sekiz, iki bin otuz altı, iki bin otuz dört gibi yatırımları ben biraz böyle görürüm. Yani Kayseri'nin borç para almasını görürüm. Yani o kar eriyecek de o kar eridikten sonra artık ne zaman erirse biliyor musunuz? Hangi yaz erirse çok aşırı bir kuraklık. Yani o yüzden Makroekonomik gidişatı anlamadan değerli arkadaşlar gerçekten çok keskin fikirlerle, çok keskin düşüncelerle söylemek çok en hafif tabirimle cehalet diye adlandırıyorum. Çünkü gerçekten insanların mütevazi olması, insanların, bilgili insanların kendinden şüpheyle bir konu üzerinde konuşmasından ziyade cahillerin çok cesurca ve çok cesur ve küstahça diyeyim Twitter'da inanılmaz şeyler paylaştığını görüyorum. Üzülüyorum ve dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Türkiye'de yüzde yüz yirmi bir üretici fiyat endeksi var arkadaşlar. yüzde yüz yirmi bir. yüzde altmış bir tüketici fiyat endeksi var. Aradaki makas yüzde yüz. Bizim normal şartlarda ben yine e, bir yayınlamış olduğum video var. Borsada milyon dolarlık bilgi diye. Bu konuda evet ben sizlerle bir video paylaştım. Borsada milyon dolarlık bilgi diye. Burada ben size ne dedim? Makroekonomik göstergelerin iki bin yirmi bir yılında Temmuz ayında Türkiye'de enflasyonun aşağıya doğru inmesi lazım. Bilemediniz Eylül. Eylül'de bu enflasyon aşağı gelecek ki biz bunu on üçe, on ikiye, on bire indirelim. F E D faiz artırım sürecine hızımızı kesmiş ve enfla-, fa-, enflasyonumuz düşük bir şekilde viraja girelim. Ancak öyle oldu mu? Bakın bir yıldan bahsediyorum. on yıldan değil, bir yıldan bahsediyorum. Alakası o değil anlattıklarımla. Peki ben bu kadar tecrübeli bir adamım. Ben bu kadar bilgili bir adamım. E ben nasıl yanılıyorum? Yanılırsın. Ben nereden bileyim Merkez Bankası Başkanı'nın değişeceğini? Ben nereden bileyim Hazine ve Maliye Bakanı'nın istifa edeceğini? Ben nereden bileyim yeni Hazine ve Maliye Bakanı'nın getirileceğini? Sonra o getirilen Hazine ve Maliye Bakanı'nı alıp onun yerine yardımcısının getirileceğini? Rusya'nın Ukrayna'ya üç koldan saldıracağını? E bunların hepsi bir yıl içerisinde oldu. Varın düşünün on yıl içerisinde neler olur? Diyorum ya, dereye su girene kadar kurbanın gözü patlıyor. Haberin yok. Şimdi diyorum ya, bu enflasyonun tepesini bizim bulmamız lazım arkadaşlar. Tepesi nedir? Tepesi şöyle bulunur enflasyonun. Üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi birbirine yakınsar. Birbirine yakınsadığı anda dersiniz ki ha evet artık bizler bu noktalarda, buralarda tepe noktasını bulduk deriz. Yani üretici fiyat endeksi ile tüketici fiyat endeksi. Çünkü neden? Üreticideki enflasyon yüzde yüz yirmi bir, tüketicideki yüzde altmış bir. Arada yüzde yüz fark var. Üretici bunu tüketiciye daha hala yansıtmaya devam edecek demektir. Kısaca demek ki biz Nisan ayında enflasyonun tepe noktasını bulamadık. Temmuz'da bulmamız lazımdı. iki bin yirmi bir Temmuz'da. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan.
dokuz aydır bırakın enflasyon tepesini bulup gelmeyi, daha biz enflasyonun tepesini bulamadık. Şimdi enflasyon tepesini bulamama ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorum ben. Yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar sarkabilir. Çünkü neden? Çünkü üretici fiyat endeksi tüketici fiyat endeksinden yüzde yüz yukarıda. Bunun tepesini bulamazsak durum felakettir arkadaşlar. Çünkü neden? Enflasyon, enflasyon arkadaşlar ve faiz hangisi derse tamam, faiz yüzde on dört tutuyorsun ama enflasyon pörtlüyor. Şirketlerin sermayelerini eritir arkadaşlar. Bu enflasyonun tepesini bulamıyorsak o zaman sabit, dar gelirli ve orta gelirli ve o hatta orta üst gelirli insanların gelirlerinde azalma, satın almalarında düşme ve fakirleşmeyi hala bekleyeceğiz demektir. Yani önümüzdeki aylarda biz hala fakirleşmeye ve satın alma paritemizin aşağıya doğru indiğini düşüneceğiz. Ben üstad hoca olarak gittikçe fakirleşiyorsam, gittikçe fakirleşirsem neyi kısarım? Evet, benim kıstığım şeyler bana aittir. Orta üst gelir grubuna ait olan insanların kıstığı şeyler ona aittir. Orta alt gelir grubunun da ona aittir. Ama sonuçta bir kısıtlama, bir küçülme, bir daralmaya doğru gidersiniz. Bugün ben bile önceden kredi kartlarına bakmıyordum. Şimdi oturuyorum kredi kartları Allah Allah neden yüksek gelmiş? Ya bunu harcamasaydık, şunu harcamasaydık, bunu harcamasaydık, bunu etmesek daha iyi olabilirdi diyorum. Çünkü bakıyorum artık kredi kartlarına. Ya önceden çok önemli değildi. Yani ama şimdi neden? Kendi çapında herkes bir şekilde kendini küçültmeye çalışıyor. Bu milyon dolarlık müteahhitte de olur, yüz bin dolarlık bir yatırımcıda da olur, dört bin iki yüz T L kazanan asgari ücretli olur. Herkes kendi ölçeğinde, kendi kısmında kısıtlayacağı şeylere doğru gider. Bunun etkisi ekonomiye ne olur arkadaşlar? Bunun etkisi ekonomiye küçülme olur. İhtiyaçlarını öteleme olur. Bugün orta segment bir araba altı yüz elli bin T L'den başlıyor. Ortalama maaşın beş bin lira olduğu bir yerde. Buna talep ne olabilir? O zaman Ford Oto ne olur? Tofaş Oto ne olur? Ha bunun ihracatı var. Tamam. Dünya enflasyonist bir sisteme gidiyor. Avrupa'da elli yıldır olmayan enflasyon var. Amerika'da son elli yılın en yüksek enflasyonu var. Bir faiz artırım sürecindeyiz. Amerika kabul ediyorum. Zırt pırt faiz yükseltir indirir yükseltir indirir. Ama Avrupa çok muhafazakardır. Avrupa çok radikaldir. Avrupa'da faizleri yıllardır eksi sıfır on beşlerden eksi sıfır yirmilerden sıfıra getirmeye çalıştıklarını bilirim. iki bin bir yılından iki bin on sekiz yılına kadar yani on yedi yıldır Avrupa faiz yaratmaya çalışıyordu. Yaratamadı. Şimdi faizler dörtler beşler Avrupa'da.
Şimdi dünya da bir enflasyonist bir sisteme gidiyor ve faiz artırım süreci de geliyor. Faiz arttırım süreci gelirse ne olur? Arkadaşlar küçülmeler başlar. E tamam, enflasyon ne yapar? E faiz arttırmazsan enflasyon pörtlüyor. Enflasyon şirketlerin sermayesini eritir. Enflasyon şirketlerin sermayesini eritirse şirketler ne yaparlar? Karşılık ayırabilmek için sermayesi küçüldüğünden dolayı ya öz kaynaklarından bedelsiz olarak, yani bedelsiz sermaye artırımına gider. Bedelsiz sermaye artırımına gitmesi için de öz kaynaklarından parayı alıp çekecek, sermayesine katacak. Tamam, sermayeyi kurtardı. Ama öz kaynakları ne olacak? Eriyecek, küçülecek. Ha diyelim ki öz kaynakları çok zayıf bir sanayi şirketi. Öz kaynakları zayıf, sermaye eridi. Ne yapacak? Sermaye arttıracak. Ama enflasyonist bir ortam bu sefer diyecek ki ben bedelli arttırıyorum diyecek. O zaman ne olacak? Pamuk eller cebe. E arkadaş, temettü alırken kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? O zaman pamuk eller cebe. Karını almasını biliyorsan şirketten, şirketin borcunu da ödemeyi bilmen gerekiyor. Değerli arkadaşlar, yani makro ha bu böyle olabilir mi? Yani anlattığım senaryo nedir? Daha önce çok fazla ben sizi sıkmayacağım. İşte bu enflasyon çeşitlerini anlatmıştım. Bunun en kötüsü işte bu enflasyonun stagflasyon. Yani hükümet ne yapıyordu? Enflasyonu işte serbest bırakıyor, doları tutuyor, faizi tutuyor. Zamlarla, zamlarla piyasada dönen karşılıksız para miktarının e, likiditesini azaltıp enflasyonu aşağıya düşürmeye çalışıyor. Kabul ediyorum. Bu şekilde enflasyon düşer. Ama enflasyonun tepesi nerede ve bu insanların dayanma gücü nerede? Bu şirketlerin dayanma gücü nerede? Ne kadar ihracatçı firma olursa olsun. Bugün hangi ihracatçı firma ederseniz Ford Oto'dan, Tofaş Oto'dan, Vesbe'ye kadar. Önemli değil. Bunun yüzde otuzu iç talebedir. yüzde yetmişi dışı. En babası, en baba ihracat yapanın yüzde yetmişi dışarıyadır. Yani kaldı ki hadi Avrupa küçülmesin veya Avrupa durmasın, Avrupa gene büyümeye devam etsin diyelim. İç pazar daralsa bile bilançolarında yüzde otuz daralma demektir. Yani ne olur? O yüzden siz enflasyona, fiyat zamlarıyla enflasyonu aşağı çekecekken fiyat zamları yukarı gelir, enflasyon yukarı gelir, fiyat zamları yukarı gelir, enflasyon yukarı gelir ve fiyat zamları yukarıda kalır. Alış ve ekonomi durur. Yani alış ve veriş biter, enflasyon yukarıda kalır. İşte stagflasyona girersin. Peki stagflasyona girdiğin zaman bu hisselerde şuraya gidecek, buraya gidecek, şuraya uçacak, iki bin otuz beş, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi dokuz falan ne olacak? Bu hedefler ne olacak? Arkadaşlar şu önümüzdeki bir yılın ben çok kritik olduğunu düşünüyorum. Yani hani denir ya Anadolu'da ya herro ya merro, yani öyle bir şey olacak gibi. Yani bir Sırat Köprüsü'nden gidiyoruz. Altımızda fokur fokur kaynayan mağmalar, sular, lavlar var. Önümüz cennet bahçesi. Ha bu köprüyü geçer miyiz, geçemez miyiz sıratı? E bunu da zaman gösterecek. O yüzden ha ben bu konuda tamam Milli şirketlerimiz var, şeyimiz var ama ben bir yatırımcı olarak rasyonel düşünmek istiyorum. Böyle ortamlarda, stagflasyonist, enflasyonist ortamlarda yeri gelir sanayinin sermayesi erir. Çünkü sa-, sa-, e, enflasyonun ve faizin yüksek olduğu yerlerde sanayi yatırımları yapmak kolay iş değildir arkadaşlar. Borcunuzu çeviremezseniz, borcunuzu yönetemezseniz bankanın teki gelir, kulağınızdan tutar, sizin malınıza, mülkünüze el koyar, hadi güle güle der. Yani o yüzden yani enflasyonist, ha bunun çözümü bende mi? Hayır, ben bunu çözmekle görevli insan değilim. Ben bir yatırımcıyım. Ben böyle ortamlarda nelere yatırım yapılabilir? Bunu da et finans sohbet diye Twitter'da sizlerle paylaşmıştım değerli arkadaşlar. O yüzden olaylara çok fazla veya duygusal açıdan bakmamak lazım. Rasyonel açıdan bakmak lazım. Çünkü karar alıcı mekanizmalar sizler değilsiniz. Karar alıcı mekanizmalar bize düzgün bir ortam sunsunlar. Biz de yatırımlarımızı ona göre yönlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada İ N G Bank'la ilgili bir şey söylemek istiyorum. İ N G Bank beni aradı sabah. kırk bir T L E F T ücretiyle ilgili konuştuk. Ben çözümle ilgili aranıyorum sandım. Oysa çözümle ilgili aranmadığımı, benim onlara göre daha önceden, yani avukatların bile okuyup anlamadığı sekiz punto ile yazılmış vadesiz hesap açmak için İ N G Bank'tan yirmi sekiz sayfa imzaladığım dokümanı gerekçe olarak gösterdiler. O dokümanın herhangi bir sayfasında bunların yazdığını ifade ettiler. E bunu da takdir edersiniz ki dediğim gibi bir avukatın bile okuyup anlayamadığı, bir hakim savcının bile okuyup anlayamadığı o tutanaklardan bunu anlamak imkansız. Fakat yapılanın şık olmadığını ifade ettim. Ancak bana herhangi bir çözüm sunmadılar ve ben de bundan sonra İ N G Bank'la çalışmayacağımı söyledim. Yani arkadaşlar bu şekilde hareketler olabiliyor. Sizlerin de bunlara dikkatli olmanızı, bunlara dikkatli karşı tedbir almanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.